Anneler çocuklarına dua ederken dikkat etsinler. Önceki ümmetlerden Cüreyc adında salih bir zat vardı. Kendisi namazdayken annesi onu çağırdı. Cüreyc kalbinden namazım mı annem mi diye geçirdi ve namaza devam etti. Annesi yine onu çağırdı. Cüreyc yine kalbinden aynı şekilde geçirdi ve namaza devam etti. Annesi tekrar çağırdı. Bu sefer annesi ona kızdı ve Cüreyc'in zina yapan kadınların kendisine gülmesini görmeden ölmemesi için beddua etti. Cüreyc insanlardan uzaklarda, dağ başında Sevma denilen kendisine ait küçük bir ibadethanede ibadet ederdi. Bir gün fasit olan insanlar Cüreyc ve ibadete düşkünlüğü hakkında konuşuyorlardı. Güzelliğiyle meşhur zinakar bir kadın da oradaydı. Eğer isterseniz ben onu baştan çıkarabilirim dedi. Vakit kaybetmeden süslenip Cüreyc'in yanına gitti. Fakat Cüreyc onun yüzüne bile bakmadı. Bu kadın onun yanından ayrılıp bir çobanla zina yaptı ve ondan hamile kalarak çocuğun Cüreyc'ten olduğunu iddia etti. İnsanlar Cüreyc'in yanına gidip onu ibadethaneden attılar ve orayı yıktılar. Yoldan geçerken zina yapan kadınlar ona güldüler. Sonra çocuk dünyaya gelince Cüreyc onu kucağına aldı ve parmağıyla işaret ederek baban kim diye sordu. Bu çocuk Allah'ın takdiriyle konuşarak babam çobandır dedi. İnsanlar burada Cüreyc'in salihlerden olduğunu anladılar ve Cüreyc'e dediler ki istersen senin ibadet yerini altından inşa edelim. Hayır, onu eski haline getirin yeter dedi ve annesinin bedduasını hatırladı. Bu olay Cüreyc'in annesinin bedduasının kabul olduğunun izahıdır.